Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ana yemek tarifi vereceğim. Fırında yapabileceğimiz bu tarif hem sunumu hem de tadıyla muhteşem. Kabak sevmeyenlerin bile lezzetine bayılacağı kabak sandalı tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu yemek için toplamda 6 adet kabak kullanacağız. İlk olarak kabaklarımızı güzel bir şekilde yıkadık. Uç kısımlarını ve sap kısımlarını güzel bir şekilde bıçakla alıyoruz. Bu tarifi yaparken kabakların kabuklarını soymuyoruz ya da çizmiyoruz. Kabaklarımızın uç kısımlarını ve kök kısımlarının hepsini aldık. Kabakları ortadan ikiye bölüyoruz ve kenarlarında 1 santim kalacak şekilde bıçakla güzel bir şekilde çiziyoruz. Bu işlemi yapmamız çok önemli. Kabakların içini oyarken kabakların kırılmasına engel olacak. Kabaklarımızı çizdikten sonra yemek kaşığıyla ya da tatlı kaşığıyla güzel bir şekilde kabaklarımızın içerisini oyuyoruz. Sizler de oymadan önce kabakların kenarlarını çizin, böyle daha iyi sonuç alacaksınız. Bütün kabakların içerisini güzel bir şekilde oyduk. İçerisinden çıkarttığımız kabakları asla ziyan etmiyoruz. Onları da isterseniz mücver yapımında kullanabilirsiniz. Fırın tepsimizin üzerine yağlı kağıt seriyoruz ve içerisine kabaklarımızı güzel bir şekilde diziyoruz. Bu arada fırınımızı 180 derece alt üst ayar açıyoruz. Kabakları sıcak fırına koyacağız. Bütün kabakları fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize güzel bir şekilde yaydık ve içerisine biraz zeytinyağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz ve güzel bir şekilde bunları karıştırıyoruz. Bütün kabakların her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla kabaklarımızın hepsine bu yağlı karışımı sürüyoruz.
Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmında da paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kabakları kızartmadan kızartma lezzetinde nefis bir yemek oluyor. Bütün kabakların içerisine bu karışımı sürdüm ve artık fırınıma gönderiyorum. Kabaklarımız fırında pişerken bizler de iç harcını hazırlayacağız. İç harcı olarak ilk olarak bir adet soğanımızı ince ince doğruyoruz. Doğradığımız soğanlarımızı bir kabımızın içerisine alıyoruz. Daha sonra 4 adet çarliston biberimizi ince ince doğrayacağız. Dilerseniz sizler sivri biber de kullanabilirsiniz. Bütün biberlerimizi güzel bir şekilde doğradım. Bu tarifimizde bir adet kapya biber kullandık. Kapya biberimizi de çok ince bir şekilde doğruyoruz. Kapya biber yemeğimize hem güzel lezzet hem de güzel bir renk katıyor. Kapya biberimizin de doğrama işlemi bitti. Onu da bir kabın içerisine alıyoruz. Daha sonra içerisine yarım demet maydanoz, 4 dalda dereotu kullanıyoruz. Ben her ikisini de aynı anda güzel bir şekilde doğradım. Bunları da doğrama işlemi bittikten sonra güzelce bir kabımızın içerisine alıyoruz. Kapya biberi, maydanoz ve dereotu, kuru soğan, bir diş de sarımsak ve biberlerimizi hazırladık. Tenceremizi alıyoruz ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağını erittikten sonra doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı tenceremizin içerisine alıyoruz. Dirile geçinceye kadar soğanlarımızı kavuruyoruz ve içerisine doğramış olduğumuz biberlerimizi atıyoruz. Daha sonra da kapya biberlerimizi alıyoruz. Ve bunları güzel bir şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Daha sonra içerisine bir diş sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Sarımsak da kabağa çok güzel yakışıyor. Bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Bütün sebzelerin diriliğe geçinceye kadar güzel bir şekilde karıştırarak pişiriyoruz.
Daha sonra içerisine yarım yağlı 400 gram kıyma koyuyoruz. Sizler isterseniz dana kıyma ya da kuzu kıyma fark etmez. Zevkinize göre ne isterseniz koyabilirsiniz. İçerisine attığımız kıymayı da güzel bir şekilde kavuruyoruz. Bu süre zarfında kabaklarımız da fırında pişmeye devam ediyor. Ben yarım saat pişirdim kabakları. Sizler de kontrol ederek çatalla pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Kıymamızı da güzel bir şekilde pişirdikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Bunları da şöyle bir karıştırıyoruz. Kıymalarımız biraz kavrulduktan sonra içerisine 2 çay kaşığı tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı da pul biber ekliyoruz. Baharat miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve bunları da güzel bir şekilde karıştırarak iç harcımızı pişiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatarak yarım ayarda bir 5 dakika pişiriyoruz. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Biraz karıştırdıktan sonra içerisine doğramış olduğumuz maydanozları ve dereotlarını ekliyoruz. Bunları da tenceremizin altını kapatmadan biraz karıştırdıktan sonra artık tenceremizin altını kapatıyoruz ve ağzını kapatarak bir kenara alıyoruz. Kabaklarımız da bu arada güzel bir şekilde pişti. Artık fırından çıkarttık. İç harcımızı da alıyoruz ve kabaklarımızın içerisini güzel bir şekilde dolduruyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ancak aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım.
İç harcımızı bol bol kabakların içerisine koyuyoruz. Tarifimde kullandığım ölçüler tam ölçüdür. Sizler de buna dikkat ederseniz daha lezzetli yemek elde edersiniz. Bütün kabakların içerisini doldurdum. Ve üzerine koymak için 200 gram kaşar peynirini güzel bir şekilde rendeliyorum. Ve daha sonra doldurmuş olduğum kabakların üzerine kaşar peynirlerini güzel bir şekilde koyuyorum. Bu şekilde fırına koyacağız ve 10-15 dakika kadar pişireceğiz. Çünkü kabaklarımız pişti, iç harcımız pişti. Sadece kaşar peynirlerin erimesini istiyoruz, o kadar. Artık yemeğimizi fırınımıza gönderiyoruz. Yemeğimizi sıcak bir şekilde servis edeceğiz. Kaşar peynirlerimiz de eridi, yemeğimiz de pişti. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyerek sunumuma geçiyorum. Kabak yemeği sevmeyenlerin bile gerçekten çok beğeneceği çok harika bir yemek oldu. İsterseniz sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.